Akrep yeni bölümde neler olacak? Öncelikle bu dizi daha iyi reytingleri hak ediyor diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Eğer final yapmayalım diyorsan yorumlarla final yapmayalım yaz, sesimizi senaristlere duyurmuş olalım. Senaristimiz hapishane bölümleriyle reytingleri yükseltmeyi başarmıştı. Şimdi de diziye yeni karakterler katarak dizinin hem seyrini değiştirecek hem de reyting kurbanı olmayacak diye düşünüyorum. Dizimizde Perihan'ın Merve'yi eve getirmesi herkesin tepkisini alıyor. Özellikle Duru annesinin katilinin kızıyla aynı evde yaşamak istemediğini söyleyerek Perihan'la kavga edecek ve bir seçim yapmasını isteyecek. Ferda'nın hapisten çıkmasıyla dizinin seyri adeta farklı bir hal almaya başladı ve büyük bir savaş başlayacak. Akıllı olan taraf bu savaşı kazanacağa benziyor. Bundan sonra Ferda'yı zor günler bekliyor olacak. Başta Ahmet olmak üzere onun gözü hep Ferda'nın üzerinde olacak ve Ferda'dan intikam almak için planlar kuracaktır. Perihan ise Ahmet'in bu planlarından faydalanmak için ona yardım edecek. Ferda'yı yok etmek için ellerinden geleni yapacaklar. Ancak Ferda bu planın farkına varacak ve o da Ayşem'le birlikte yaptıkları planı bozacak ve böylece köşeye sıkışan Perihan ikisinden de hiç beklenmedik darbeyi alacak. Son olarak Hacer de dizide yerini iyice alacak. Çünkü hep telefonla görüştüğü kişi diziye yeni katılan kişi Ahmet Karadağ'dır. Böylece dizinin seyri çok farklı şekillenecek. Bundan sonra Ahmet ile Ferda'nın geçmişi ilerleyen bölümlerde ortaya çıkacaktır. İnşallah böyle güzel bir dizi final yapmaz diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.